Sırf senin rızan için yapmışsam şu taşı biraz oynat, bu taşı aç, biz buradan çıkak diye dua ediyor. Taş biraz açılıyor arkadaşlar. Fakat üç kişinin bir adamın çıkacağı kadar değil. فَانْفَجَرَتْ شَيْتًا شَيْئًا لَا يَسْتَطِيعُ الْخُرُوجُ مِنْهُ. وَقَالَ الْآخَرُ, ikincisi. Allahümme kânet li ibnetu ammin. Kâne ahabbin nâsi ileyye. Benim bir amcamın kızı var. O da diyor bana insanlardan en sevimli olanıydı. Kuntu uhibbuhuma ke eşeddi ma yuhibbur ricale en-nisa. Yani bir erkek bir kadını nasıl sever? Bir erkek bir kadını nasıl sever? Ben de diyor o kadını, amcamın kızını o kadar seviyorum. Yani bana en sevimlisi. فَأَرَدْتُهَا عَلَى نَفْسِهَا فَامْتَنَعَتْ مِنِّي حَتَّى أَلَمَّتْ بِهَا سَنَةٌ مِنَ السِّنِينَ. Ben istedim ki ona sahip olayım. Ona sahip olmak istedim. Fakat o da dedi ki olmaz. Allah bunu haram kılmış. Zina olmaz. Bir de baktım ki günlerden, senelerden bir gün buna gıtlık tecelli etti. Bir gıtlığa düşüldü. Ben de mal sahibi, mülk sahibi. فَجَاءَتْنِي فَأَعْطَيْتُهَا عِشْرِينَ وَمِئَةِ دِينَارٍ عَلَى أَنْ تُخَلِّيَ بَيْنِي وَبَيْنَ نَفْسِهَا. Bana geldi, ihtiyacını söyledi. Ben de dedim ki sana ihtiyacını yüz yirmi dinar veririm. Fakat aramızdaki bu engeli kaldıracaksın. Yani benim olacaksın dedim. Kadın da ihtiyacından dolayı, çocuklarının açlığından dolayı fefaale. Tamam dedi peki. Çoğu, evde çoluk çocuk aç bekliyor. Hatta iza kadertu aleyha ve fi rivaye felemma qa'adtu beyne ricleyha. Ben de oturdum. Tam o işi yapacaktım ki galet bana dedi ki ittakillah ve la tefuddal hatime illa bihak. Allah'tan kork. Bu e, mühür ancak Allah'ın dilediği şekilde yırtılır. Gel bu harama yaklaşma, Allah'tan kork dedi. İn kuntu faaltu zâlike fansaraftu anha ve hiye ahabbun nâsi ileyye. Bu kadın bana insanların en sevgilisi, en sevimlisi olduğu halde onun o sözünden dolayı ya Rabbi senden korkarak ben de o kadına yaklaşmadım. Ve teraktu zehebe ellezî a'taytuha, ve vermiş olduğum yüz yirmi dinarlık altını da verdim, geç senin olsun istemiyorum dedim diyor. Allahümme in kuntu fa'altu zâlike ibtagâ vechike fefruc anna mâ nahnu fîhî fenfecerat sakhra gayru ennehum lâ yestati'ûnel huruce minhâ. Ya Rabbi eğer diyor bu ben senin rızan için bunu yapmışsam Bu taşı biraz aç, biz buradan çıkak dedi. Fakat taş biraz açıldı ama yine bir insanın çıkacağı şekilde kadar değil. Ve kâle thâlis, üçüncü kişi dedi ki Allahümme inni istecertu ucerâ'a ve a'taytuhum ecrahum gayra raculun vahidin terakellezî lehu ve zehebe. Ben diyor bazı insanları tuttum, ücretiyle tuttum. O insanların her hepsinin ücretini verdim çalıştıktan sonra bir insan hariç. O insan da emeği olan yüz lirasını veyahut da neyse bin lirasını almadan çekti gitti. Çekti gitti. فَثَمَّرْتُ اَجْرَهُ حَتَّى كَثُرَتْ مِنْهُ الْاَمْوَالِ. Bu, bu adamındır diye, bu adamındır diye yüz lirası neyse ben de onu bu adamın yüz lirasını çalıştırdım. Bu yüz lira bir gün geldi bir trilyon oldu. Çalıştırdığım mal. فَجَاءَنِي بَعْدَ حِينٍ. Epey bir zaman sonra adam geldi. فَقَالَ ya Abdullah, ey Allah'tan, ey Allah'ın kulu. Eddi li ecri, eddi ileyye ecri. Benim ücretimi ver, filanca tarihte ben senin yanında çalışmıştım. O ücretimi de almadan gittim, benim ücretimi ver dedi. Fakultu, ben de dedim ki, kullu ma tera min ecrik. Şu gördüğün develer, koyunlar, inekler ve kölelerin her hepsi senin dedim. Senin paranı çalıştırdım. Bu para işte bu kadar mal oldu. Fekale ya Abdullah la testehzi bi. Benimle dalga geçme. Benim neyse ücretim yüz liraysa o zaman da onu ver dedim. Fekultu la estehzi bik. Yani seninle dalga geçmiyorum. Yani bunlar hakikaten senin malını paranı çalıştırdım. Gün ve zamanla bunlar oldu. Bunlar senin. Al git dedi. فَأَخَذَهُ كُلَّهُ فَاسْتَاقَهُ فَلَمْ يَتْرُكْ مِنْهُ شَيْئًا. Ne kadar deve, koyun, hayvan varsa, köleler varsa her hepsini sürdü götürdü, bir tane bir şey koymadı. Yürek dayanır mı buna ya? <laughs> Bu diker işte. Yani o kadar mala bak, mülke bak, biri de gelsin sürsün geçsin ya. Ama Allah için yaparsan, Allah'ın rızasını gözetirsen, dünya malına heves etmezsen, geçici üç beş günlük dünyaya heves etmezsen, her hepsi geçsin. Ben zaten Allah'tan mükafatımı alacağım dersin. O da diyor onların her hepsini sürdü gitti, hiçbir şey koymadı. Allahümme in kuntu fa'altu zâlike ibtigâ vechike fafruc anna mâ nahnu fîhî. Ya Rabbi, eğer bunu ben senin rızan için yapmışsam bu dağı aç dedi diyor. Fenferacetis sahratu feharacu yemşûne. Böylece o dağ biraz daha açıldı ve üçü birden çıktılar, gittiler diyor. Allah'ın rızasını gözettiğin zaman Allahu Teala da seni darda, sıkıntıda koymamış oluyor. Allahu Teala inşallah cümlemize Bildiklerimizle, duyduklarımızla, öğrendiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eyleye. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam-ı Nevevi'nin ruhu için, devletimizin ve milletimizin selameti için, ümmet Muhammed'in birliği ve beraberliği için El Fatihatu ma'as salavat. Arkadaşlar hafta sonu programımız var. Herkes davetli. Saat dokuzdan on buçuğa kadar buradan servisler kalkacak. Arabası olmayan kardeşlerimiz için dokuz ile on buçuk arasında. Hemen kutlu doğum programımız var. İhsan Şen Hoca Hoca gelecek. Doktor İhsan Şen Hoca Hoca, Eymen Hoca. Dışarıdan bildiğimiz, tanıdığımız alimlerin her hepsini çağırdık. Hafta sonu pazar günü saat on buçukta Körkün'de Hoca Efendi'nin defnettiğimiz yerde herkes kutlu doğum münasebeti ve oranın inşallah külliyenin bir bölümünün açılışını zaman zaman inşallah gücü yettiği, gücümüz yettiği zaman da geri kalan bölümlerini tamamlayacağız. Onun için bütün kardeşlerimiz ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla herkes davetlidir. İnşallah her hepinizi oraya bekliyoruz. Allah-u Teala her hepinizden razı olsun.